Teyze nasılsın?
İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Gel bakalım ufaklığa bir şeyler vereyim. Ne bunun adı? Yer değil mi?
Ya Enes.
Enes mi?
He.
Dur bakalım, meyve suyu da vardı bunlarda mı?
Hasta da bu yerde arkamızda gezdiriyor. Grip olmuş.
He. Al bakalım teyze.
Hı, sağ ol oğlum.
Bu kızımıza da verelim. Al bakalım gülüm. Enes, bay bay yap bakalım.
Abi hiç anladı yok hasta.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ ol oğlum, hadi hayırlı yol.
Sağ ol. Evet arkadaşlar. Kaderine terk edilen bir köy okulu. Maalesef çoğu köydeki okullar böyle kaderine terk edilmiş. Şöyle bir bakalım içine. Ama manzarası gerçekten müthiş. Okulun manzarası gerçekten süper.
Gelin bakalım, gelin bakalım. Al bakalım. Senin adın ne?
Hazal.
Hazal, al bakalım. Dur bakalım. Al bakalım. Gel bakalım delikanlı, sen de gel. Al bakalım. Al bakalım. Başka var mı? Yok değil mi?
Ama ben Tito'yu seviyorum.
Hadi bir bay bay yapın bakalım. Hadi salla salla. Salla salla, sen de salla. Hadi görüşürüz gençler. Dur bakalım, köpeğe de verelim. Gel bakalım, gel sen de gel. Al bakalım.
Abi bana niye Tito verdin?
Vallahi şansa ne denk gelirse. Dur bakalım var.
Acı
Al, birlikte yiyin kardeşinle, tamam mı?
Ama acı Tito'su ben daha çok seviyorum. Ben acı Tito'su çok seviyorum.
Yok başka. Kim geldi? Gel bakalım, gel sen de gel.
Sen de gel. Sen de gel. Abi Enes de var.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Tamam.
Daha bir küçücük. Ama o da benim.
O küçücükse al bunu. Tamam mı? O Enes'e ver onu. Çek kafanı. Kafanı çek. Evet arkadaşlar, Arzu ablanın evi. Her geldiğimizde uğruyorduk buraya. Arzu ablaya sesleniyordum. Gel oğlumuz gel diyordu. Yukarıdayım diyordu. Artık Arzu abla yok. Konteyneri de aldırttık buradan. Yeğenlerine yar olmadı. İyi oldu. Aldırdığımız iyi oldu konteyneri. Hiç olmazsa ihtiyaç sahibi kullansın. Zaten Arzu abla kullanamıyordu. Zaten yeğeni çöreklenmişti. İyi de oldu. Belediyeye müracaat ettik, aldırdık.
Belediye prefabrik ev yapmış. Ama yukarıda duruyor galiba. Arzu abla. Selamünaleyküm.
Gel, hoş geldin.
Ya sana ev yapılmış gene yukarıda duruyor ha. Ne güzel ev yapılmış gene yukarıda duruyor ha.
Yapıldı, yapıldı.
Ee,
Ha oraya çekileceğiz gari.
He?
Oraya çekileceğiz.
Çekil gayrı ya, uğraşma bu eski yerlerle.
Gel bakalım gel.
Gelin gelin. Gireriz bakarız sonra.
Ya, gelinler yazı bilecek de. Aşağıda oturacağım gari.
Erzakları aşağı mı koyalım, buraya mı getirelim erzakları?
Gel bakalım buraya, gelin gelin.
Buraya mı getirelim erzakları?
Gel gel buraya.
Arzu abla, hayırlı uğurlu olsun evin ya.
Sağ ol Allah.
Vallahi güzel bir ev olmuş ha. Sağ olsun belediye. Belediye mi yaptırdı?
Yani işte amcanın oğlu var ya. Evcilik kimin aklındaydı, duyuyor musun?
He.
Gel içeri oturalım mı? Gel içeri hele be. İçeri oturalım gel.
Nasıl, iyisin değil mi?
Vallahi billahi bir hasta oldum ki bir kere yedi. Hiç böyle sorma.
Bak ablamla geldim. Ayşe ablam, halamın kızı, Hüsniye abla.
Gelin bakalım, buyurun bakalım. Vallahi her yaka aktı canım. Evlilikten.
Tamam gayrı ev yapılmış, aksi de zarar etmez artık.
Aşağı, ha, ben kendim elim ayağım tutmayı da.
Tamam.
He, aşağı öyle gelin içeri oturalım bakalım, buyur gel.
Buraya çıkma uğraşma artık.
Hı. Oh. Gel gel. Yörük evi değil mi bunlar?
He, yörük evi ama tertemiz bak ne güzel.
Vallahi oğlum temizlik yapamayayım, elim ayağım tutup da hoş geldiniz bakayım canım. Ayşe Hanım ne yapıyorsun bakayım? İyi misin? Allah Allah iyilik versin.
İyidir ya, sen ne yapıyorsun? Özledik sizi de. Sigara içiyorum.
Kim?
Sigara içiyorum.
O içmez ya. Arzu abla gel bakalım, gel bakalım. Maşallah ne güzel ya evin.
Aha, çocuklar oraya vurmuş ben.
Oldu mu?
Oldu. Hani ben bunu yedim. Şey yapacağım.
Bırak bırak, koy koy koy.
Oo. Maşallah çok güzel ya, beğendim yani.
Gel aha.
Bak burası sıcak.
Ne güzel bak.
Milleti bilmez, kokuyu bileyim, pisliğe.
Neyin var senin?
Hı?
Oğlun mu var?
Ben de yok yok, kardeşimin çocuğu.
Ha o mu girdi oraya?
Hı.
Ayakkabılarından girdi.
Herhalde ondan girdi bak babasının. Ben
Mutfak yok ha burada.
He?
Mutfak yok ha.
Ne diyor?
Mutfak yok mutfak.
Ne yapayım?
Abla ben sana biraz da para bırakayım da.
Allah kabul etsin canım oğlum.
Amin.
Allah hayır yerine geçirsin.
Ara ara uğrarım ben yine bu taraflara geçtikçe.
Allah senden 100.000 kere razı olsun.
Cümlemizden.
Allah'ım size bela kaza vermesin.
Amin abla, amin.
Sıkıntılarımı siz gideriyorsunuz bak. Ha.
Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz abla.
Allah 100.000 kere razı olsun oğlum. Bakacak yok, tutacak yok, ana yok, kardeş yok.
Kimse yok.
Halimi anlatacak kimsem yok. Yok oğlum.
Hadi Allah'a ısmarladık abla.
Hadi bakayım güle güle, uğurlar olsun.
Hadi. Sağ olasın.
Karına.